Çok eski zamanlardan birinde bütün halkın çok mutlu olduğu bir ülke varmış. Komşu ülkeler bu ülkeye mutluluklar ülkesi dermiş. Gerçekten de herkes çok mutluymuş. Ama bu mutlu ülkenin kral ve kraliçesinin günleri görülmemiş bir keder içinde geçermiş. Çünkü kral ve kraliçenin arka arkaya doğan üç çocuğunu kocaman bir kartal kapıp götürmüş. Daha doğrusu doğumdan sonra çocukları dışarı çıkaran kraliçenin kıskanç kız kardeşleri herkese böyle söylüyormuş. Yine o yıllarda yaşlı bir adamın yoksul kulübesinde üç çocuk büyümekteymiş. İki erkek ve yıldız gözlü bir kız çocuğu. Çocuklar artık delikanlı ve genç kız olduklarında dede onları karşısına oturtmuş. Bakın evlatlarım, ben sizin asıl babanız değilim. Ben hepinizi kırda terk edilmiş olarak buldum. Gerçek annenizi babanızı aramanız lazım artık. Ama bu kadar yıldan sonra nasıl bulacaksınız? Bilinmezler ülkesinde her şeyi bilen bir kuş vardır. O size bu sorunun yanıtını verebilir. Fakat ona ulaşmak çok zordur. Bozkırların ortasında bin yaşındaki bir ağacın gövdesindeki kovukta yaşar. Oraya ulaşıncaya kadar çevrenizden sizi çağıran değişik sesler, davetler ve tehditler duyacaksınız. Ama sakın başınızı çevirip size seslenene bakmayın. Yoksa hemen taş kesilirsiniz demiş. Gençler dedeye teşekkür edip yola çıkmışlar. Önce en büyük kardeş bilinmezler ülkesini aramaya başlamış. Bozkırların ortasında her şeyi bilen kuşa doğru ilerlerken gerçekten de çevresinden gelen bir sürü ses duymuş. Önce başını çevirmemekte direnmiş ama sonunda dayanamayıp bakmış ve bakmasıyla birlikte taştan bir heykele dönüşmüş. Zaten bütün bozkır taştan heykellerle doluymuş. İkinci kardeşin kaderi de aynı olmuş. O ağaca birazcık daha yaklaşabilmiş ama maalesef taş olmaktan bir türlü kurtulamamış. Sıra yıldız gözlü kız kardeşe gelmiş ve o da yola çıkmış. Sonuna kadar başını hiç çevirmeden, kendine seslenenlere bakmadan inatla ve kararlılıkla ilerlemiş ve sonunda ağaca ulaşmış. Ağacın ortasındaki kovukta gerçekten de her şeyi bilen kuş varmış. Kuş konuşmaya başlayınca bütün sesler, çığlıklar, çağrılar birden kesilmiş.
Kuş, yıldız gözlü kıza ağacın dibinde akan sudan bütün heykellere sürmesini söylemiş. Kız kuşun dediğini yapınca bütün heykeller birer birer canlanmış. Kızın iki abisi ve hatta kral babası da heykeller arasındaymış. Çünkü kral da çocuklarının yerini öğrenmek için kuşu aramaya çıkmış. Kral bu üç kardeşi çok sevmiş. Alıp onları saraya getirmiş. Kral sofrası kurdurup ikramlarda bulunmuş. İşte tam bu sırada açık pencereden salona bir kuş girmiş ve sofranın ortasına konmuş. Evet, her şeyi bilen kuşmuş bu. Ve kuş krala, "Bu çocuklar sizin çocuklarınız. Onları kraliçenin iki kıskanç kız kardeşi alıp saraydan kaçırdı" demiş. Çocuklar anne babalarına mutluluk içinde sarılırken kraliçenin iki kız kardeşi gizlice saraydan kaçıp gitmişler. Bu kötü kardeşleri bir daha kimse görmemiş.